EGED Cast. Bu yayın Eğitimde Görme Engelliler Derneği tarafından hazırlanmıştır.
KESİŞİM serimizin ikinci bölümünden herkese merhaba. Ben Ümmü Seyrek. Bugün Şeyma ile birlikte Nazım Hikmet'in iki şiirini değerlendireceğiz. Birisi Kör Olmak, birisi de Kadınlarımız. Şeyma ilk önce Kadınlarımız şiiriyle başlayacak. Hoş geldin Şeyma bu arada.
Ay, çok heyecanlıyım, merhaba.
Değil mi? Şiir konusu bizi heyecanlandırıyor. Aslında kadınla birleştirmek, engellilikle birleştirmek ve şiirle birleştirmek beni çok mutlu etti. Sevdiğim bir alan olunca.
Evet, beni bu heyecanlandırdı ama önce şimdi şiir okuyacağım ben.
<laughs>
Bu hani hangi şiirden bahsediyoruz, o burada geçsin diye şiiri okuyacağım. Ama önce onun için heyecanlıyım, sonra Ümmü'nün dediği kısım heyecanlıyım. İçin heyecanlıyım. Evet.
Bekliyoruz.
Kadınlarımız şiirini okuyacağım. Ayın altında kağnılar gidiyordu, kağnılar gidiyordu. Akşehir üstünden Afyon'a doğru. Toprak öyle bitip tükenmez, dağlar öyle uzakta. Sanki gidenler hiçbir zaman hiçbir menzile erişemeyecekti. Kağnılar yürüyordu yekpare meşalelerden tekerleklerle ve onlar ayın altında dönen ilk tekerlekti. Ayın altında öküzler başka ve çok küçük bir dünyadan gelmişler gibi. Ufacık, kısacıktılar ve pırıltılar vardı hasta kırık boynuzlarında ve ayakları altında akan toprak, toprak ve topraktı. Gece aydınlık ve sıcak ve kağnılarda, tahta yataklarda. Oyu mavi humbaralar çırılçıplaktı ve kadınlar birbirlerinden gizleyerek bakıyorlardı ayın altında geçmiş kafilelerden kalan öküz ve tekerlek ölülerine. Ve kadınlar bizim kadınlarımız. Korkunç ve mübarek elleri, ince, küçük çeneleri, kocaman gözleriyle. Anamız, avradımız, yarimiz ve sanki hiç yaşanmamış gibi ölen ve soframızdaki yeri öküzümüzden sonra gelen ve dağlara kaçırıp uğrunda hapis yattığımız ve ekinde, tütünde, odunda ve pazardaki ve kara sabana koşulan ve ağıllardaki ışıltısında yere saplı bıçakların Oynak, ağır kalçaları ve dizleriyle bizim olan kadınlar. Bizim kadınlarımız şimdi ayın altında kağnıların ve hartuçların peşinde. Harman yerine kehribar başlı sap çeker gibi aynı yürek ferahlığı, aynı yorgun alışkanlık içindeydiler. Ve 15'lik şeraplinin çeliğinde ince boyunlu çocuklar uyuyordu. Ve ayın altında kağnılar yürüyordu Akşehir üzerinden Afyon'a doğru. Evet, benim şiirim, yani benim <laughs> sorumluluğumdaki şiirim bu şekilde. Şiire genel olarak baktığımızda, bu arada benim çok severek okuduğum ve çok içinde olabildiğim bir şiir. Kadınlarımız söylemi dikkati çekebilir ama bu epey eleştirel. Çünkü şurada bir tezatlık dile getiriliyor ve çok hoş bence. Öküzlerimizden sonra gelen sofralarımızdaki yeri kadınlar ve öte yandan dağlara kaçırıp uğrunda hapis yattığımız kadınlar. Yani bu kadar sahiplenip yüceltiyoruz. Hem bir yandan sahiplenmek hem de bir yandan öküzlerden sonra konumlandırıyor olmak tezatlığı peş peşe gelmiş durumda. Ve ikinci şiirimiz, dolayısıyla ikinci kimliğimiz.
Ben de Nazım'dan yine Kör Olmak şiirine bakacağım. Kör olmak ne iyi şeydir, ne güzeldir sevmek karanlığı, ne yalın bir kılıç gibi bir ışık, ne renklerin ağırlığı ve ne şekillerin kalabalığı, ne güzeldir sevmek karanlığı. Şimdi kıta kıta gidecek olursak burada
Bu şiirde çok malzeme var <laughs> çünkü.
evet, <laughs> sanki körlük hayatın yoruculuğu, kalabalığı ya da işte o yoğunluk şiirde nasıl tanımlanıyorsa körlük ona kapalı olarak aktarılıyor. Bunu anlıyoruz buradan. Şimdi diğer kıtada da kör olmak ne iyi şeydir? Kapalı gözleriniz çevrili içinize. Kıyısında oturup bakarsınız içinizde dalgalanan denize. Kapalı gözleriniz çevrili içinize. Yine bu ilk kıtayı destekliyor. Kör olmak ne iyi şeydir? Körlerdir ki yalnız kendi yürekleriyle baş başa kalırlar. Ne kimseye kendi gözlerinden verirler, ne kimsenin gözlerinden alırlar. Körlerdir ki yalnız kendi yürekleriyle baş başa kalırlar. Burada da bir bencillik var. Ne alıyorlar, ne veriyorlar. Dış dünyadan kendilerini soyutlamışlar gibi kendi kendine kalmışlar.
Bir yandan da şöyle bir şey var. Körlük hep hani bir yardım nesnesi olmakla tanımlanır ama burada tek başına duran, ne bir şey alan ne de bir şey veren olarak tanımlanıyor.
Aa, evet.
Buradaki mecaz kullanımda.
Ne güzeldir sevmek karanlığı.
Dikkat çekici.
Şimdi diğer kıtaya geçiyorum o zaman. Ne güzeldir sevmek karanlığı. Karanlık Allah gibidir ve tek başınadır. Karanlık ölüm gibidir. Rengi yok, ahengi yok, denge yoktur karanlığın. Burada da <laughs> karanlık rengi yok diyorsa neden karanlık o zaman?
Ya da körlük karanlık mıdır aslında? Hep o algı var ya.
Evet.
Ben bunu şöyle anlatıyorum. Yani daha doğrusu hani muhtemelen herkes öyle anlatıyordur.
<laughs>
<laughs> Çok değişik bir anlatım değil. Karanlık ışığın olmadığı yerleri tanımladığımız bir şey. Dolayısıyla körlük açısından baktığımızda da bir yerlerde ışık olsun ki olmadığı yerleri de biz karanlık olarak tanımlayalım. Ama körlük karanlık ya da aydınlıktan, yani gerçek anlamdaki körlük karanlık ya da aydınlıktan bağımsız bir şey. Yani karanlık ya da aydınlık renk olarak yok burada.
Evet. Dağıtın yanınızdan sopalarınızla, karanlığın peygamberleri, körler kalabalığı, kör olmak ne işidir ve ne güzeldir sevmek karanlığı. Evet Şeyma, burada sen bir şeyler söyleyecektin. Cahillikle körlüğü bağdaştırmak.
<laughs> Evet.
<laughs>
Burada yani şiirin geneline baktığımız zaman aslında yine dinledikçe keyif veren ve belki de bugünle ilgili, belki başkaca pek çok zamandaki deneyimi, pek çok zamandaki o zamanın işte konjonktürünü düşünebileceğimiz bir imge olarak kullanılıyor. Ama mecazlar nasıl bir mecaz yüklediğimizi de o mecazlığı nasıl oluşturduğumuz pek çok şeyi de açıklıyor gibi. Cehalet neden körlük olsun? Gözü kapalı olmak dünyadan soyutlanmak mıdır? Ki şiirin en başında bu şekilde geçiyordu. Böyle olduğuna dair geçiyordu. İşte hani hep konuşuruz ya, yanlış empati. Yani empati karşımızdaki kişinin yerine kendimizi koymak değildir. Onu karşımızdaki kişiyi onun şartlarıyla anlamaktır. Dolayısıyla kendi sahip olduğun gerçeklikle karşındaki kişinin gerçekliğini ayırt etmelisin en başta. Bilimsel olarak da böyle tabii tanımı. Ama burada gözü kapattığımız zaman dünyadan soyutlanıyoruz. O zaman da körler de öyledir. O zaman bir olgu olarak körler de öyledir. Yani soyutlanmıştır, dış dünyadan bağımsızdır, kapalıdır ve dolayısıyla kapalıyken o körlük hali karanlıksa o zaman aydınlığa da kapalıdır. Cehaletin ta kendisidir gibi oluyor.
O yüzden şiirin asıl temasına yoğunlaşamadan dikkatimizi çeken bu söylem
Böyle aktarabiliriz.
bazen itiyor olabilir.
Böyle yorumlayabiliriz. Tabii şiiri her okuyan başka şey anlayabilir yani. Ama biz böyle anladık.
Evet, bu arada
Bizim okullarımız böyleydi. Evet.
Körlük romanı vardır Jose Saramago'nun. Bu romanda yani insanlar genel olarak benim duyduklarım, dinlediklerim, konuştuklarım bu romandan epey keyif alıyorlar. Ama benim daralmaktan, böyle içimin <laughs> daralmasından okumakta bile zorlandığım bir kitap. Belki ona ilişkin de bir bölüm yaparız deyip kendi kendime sorumluluk da yüklemek <laughs> istemiyorum şimdi bir yandan ama.
<chuckles> Herkes duyuyor seni.
<laughs> Yani orada da
Evet dinleyiciler. Şeyma'ya mail atın istiyoruz diye.
baba. <laughs>
<chuckles>
Orada çok, yani çok fazla okunan, çok fazla sevilen ve çok anlam yüklenen bir kitap. Daha fazla onun üzerine yoğunlaşmayalım ama bir bakıma da çok rahatsız edici. Yani belki de aslında ne o yanı ne o yanı, her iki tarafına birden odaklanmak, eleştirirken aynı zamanda asıl ana fikri kaçırmamak mı gerekir gibi bir soru işaretiyle bırakabiliriz bu bölümü. Belki bir soru işareti daha ekleyebiliriz. Ümmü, ne dersin? Yani kadınlık bu kadar eşitlikçi ve eleştirel bir temelde ele alınırken cehaleti anlatmak için körlüğü cahillikle eşleştiriyor olmak nedendir?
Evet. Körlükle. <chuckles>
Hem de bunu Nazım Hikmet
Yapıyor. <chuckles> Çok sevdiğimiz şair.
<laughs> diye bir soru işareti. Ne oluyor da söz konusu sakatlık veya engellilik olunca böyle oluyor? O zaman yeni bölümlerde görüşmek üzere. <laughs>
Görüşmek üzere.
Bu yayın Eğitimde Görme Engelliler Derneği tarafından hazırlanmıştır. Web sitesi eged.org, mail bilgi@eged.org, Facebook Eğitimde Görme Engelliler, Twitter @egediletisim, Instagram Eğitimde Görme Engelliler.